Gördüğünüz gibi şu an oyun oynuyoruz. Merhaba demeyi unuttum. Bir <laughs> video. Şu an gidiyorum. Kasmalar yaşanabilir. Pardon. Bilgisayarım o kadar yavaş. Şu an oynadığım oyun boktan bir oyun. Kısacası bok gibi boktan oyunlar kısmında ekleyebileceğimiz bir oynatma listesinde. Yani güzel ama hoşuma gittiğim bir oyun ama vuruyor. Canım az. Hayatımda gördüğüm en kötü ara şeylerden. Bilmiyorum ama işte. Sonra baba şurada böyle nişan alıyorsun. Lan böyle şey mi olur lan? Gel ya gel. <laughs> Ben yakalayacağım seni. Adını bilmediğim boktan oyuna niye böyle diyorum onu anlamadım. Lan. Evet şu an gidiyoruz. Bir bomba hakkım daha var. Oya! <laughs> Çok güzel, çok güzel. Adam levyeyle vuruyor, aman tanrım. Aa, yakalıyorlar. Aa! Süper. %100. 29 saniyede bir taşak geçiyorlar. Ben niye adam vurmuyorum şu an, bomboş oturuyorum. Abi yer buldum. Çık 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 çık. Geldik. Şimdi bok gibi oyununda birinci kural, buraya alman gerekiyor. İkinci, eğer alamazsak gözüne bir şey girecek kesindir. Şimdi tabi penis işaretini kullanarak bu şekilde. Aynen bu silahı alıp böyle vuracağınız gibi. Sadece taramak. Adamlar ölüyor o kadar yani. Evet, öncekisinde fail olduğu için, her şey bana girdiği için, şu an adam akıllı oyun bile oynayamadığım için, adımı ismim bile bilinmeyen bir şey. Ve şu an teröristler bölgesini alıyoruz. Mavi olana kadar bekleyeceğiz burayı. Bilmiyorum hangi takımdayım. Şimdi gidiyorum, koşuyorum, koşuyorum. Aa, beni vurdu. Popomdan nişan aldı. Aman tanrım. Yapıştım yere. Evet, burada kapalı bir sürü silahımız var. Ben en küçük silahlardan alacağım ki minik minik gireceğiz. Sonra buradan bırak gireceğiz. Çok küçüğüm. Aman tanrım. Vah vah vah. Aman ne güzel. Şimdi gidiyoruz şu an. Koşuyoruz. Hayır, düştüm.
Evet, oyunda noob olduğum için, savaş oyunlarını hiç oynamadığım için bunların hepsi bana olacak derken penis işaretini kullandım. <laughs> Aşırı derecede rahatsız edebilirim. Bey. Bey nerede? Aa! Gebertti. Aa, silah çıktı. Ne lan, böyle şey mi olur? Hadi biraz boktan silahlara gezelim. Evet. Bakıyorum Glock 17. Bomboş. Bıçaklar. Böyle bıçak mı olur? Kovbar. <laughs> Çok iyi. Şimdi tıkladığımız yerde dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu alırsak çat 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 tarayabileceğiz ama şu ki silah boktan çıkarsa götümüze girecek demek. Tıklıyoruz. Şu an tarama modundayız. Adam derdi dikine dikine tara diye. Aslında o dik işareti dik. Bildiğin Türkçe'de döşek demek. Ben kovarlar diye saldırmadım. Ben aklına sıçayım da neyse boşver. Evet, bugünlük bu kadar. İkinci videoda görüşürüz. Arda arda 3 video daha çekeceğim, bırakacağım. Bu kadar. Anladınız mı lan?